Abla yapma.
Kerem karışma.
Esas siz karışmayın. Burası ne okul, ne de siz onların öğretmenisiniz. Bu onlarla benim aramda bir mesele Afet Hanım.
Önce benim cesedimi çiğnemen lazım onlara dokunmak için.
Size son kez söylüyorum. Bu işe karışmayın. Hem sizin olmayan bir kavgada ölmek mi istiyorsunuz?
O tetiği çekersen ben bir kere ölürüm. Ama sen her gün ölürsün. Çünkü o silahı sen bize değil kendine doğrulttun.
Sizin için söylemesi kolay tabii. Delicesine sevdiği, uğruna her şeyi verdiği insanı nikah masasında kaybeden siz değilsiniz. Her gece kabuslar görmek, uyandığında eşine sarılmak için elini attığında koca bir boşlukla karşılaşmak nedir bilir misiniz siz?
Ben hayatım boyunca yaşadım bunu Berk.
Bana onları savunmayın.
Ben kimseyi savunmuyorum, kimsenin avukatlığını yapmıyorum. Eğer benim öğrencim sen olsaydın, onların yerinde sen olmuş olsaydın yine o silahın önüne ben geçerdim. Durumunun ne kadar zor olduğunu biliyorum. Bir yere kadar sana hak da veriyorum.
Madem hak veriyorsanız çekilin o zaman.
Bu kolay değil. Bunu sen de biliyorsun. Üçünüz de düşünmeden hareket ettiniz. Üçünüz de hayatınızla ilgili karar verirken hiçbir şey düşünmediniz.
Ben bunu kaldıramıyorum. Kimsenin yüzüne bakamıyorum. Ben bu yükü taşıyamıyorum. Anlıyor musun? Taşıyamıyorum.
Peki sen hangi yükü taşırsın Berk? Ha? Hangi yükü? Eğer katil olursan ailenin yüzüne nasıl bakacaksın? Diyelim ki silah zoruyla Gamze seninle birlikte geldi. Karım diye koynuna aldığın insanın başka birini sevdiğini, sadece ölüm korkusuyla senin yanında olduğunu bilmek taşınabilecek bir yük mü? Yapma Berk, yapma. Yapma. Aşk iki kişiliktir. Hiçbir silah bu oyunun tek kişiyle oynanmasını sağlayamaz. Bak evimin kapısı her zaman size açık, unutmayın.
Çok sağ olun öğretmenim ama Kopil zaten bekliyordur bizi.
Kapı çalıyor. Öğretmenim.
Güzel misafirlerinizi getirdim size.
Vay! Yenge.
Canım çok özledim.
Ne yapıyorsun?
İyi sen
Alo, bize hoş geldin yok mu?
Ya dur sıranı bekle abi ya.
Öğretmenim ayakta kaldık, yukarı geçelim.
Yok. Yok, bütün gün yol yaptım, bütün gece yol yaptım. Gideyim, birkaç saat sonra dersim var. O yeni spalar beni bekler. Malum kafe işletmecileri yetiştiriyorum da.
Öğretmenim bazı noktaları ayırırsak hani üniversiteliler de var.
Hemen sat, hemen sat.
Tamam.
Kerem'im sen kalmaz mısın?
Yok abi, ben de gideyim sonra uğrarım. Abla ben kullanayım mı?
Neyi?
Arabayı.
Ama seni öne oturttuğuma dua et sen.
Ya abla ehliyetim yok diye niye böyle yapıyorsun ya?
Hadi. <laughs> Hadi kızım.
Çok teşekkür ederiz.
Her şey için sağ olun öğretmenim.
Oğlum hadi bakalım. Hadi kolay gelsin size. Hadi görüşürüz.
Yeni öğretim yılında başarılar öğretmenim.
Sağ olun hadi. Yürü gel.
Oğlum, özledim ulan, özledim. İyi ki döndünüz be. İyi ki döndünüz.
Oo, Sedat Beyler uyanmış. Sedat Bey çayınızı koydum, yalnız soğuyacak ona göre.
Günaydın aşkım.
Günaydın uyuyan prens.
Kopil! Kopil!
Günaydınım, nar çiçeğim, sevgilim. Vay, sofraya bak be. Kardeşim, eline sağlık. Çok güzel kahvaltı hazırlamışsın.
O kadar olacak be kardeşim, ne yapalım işte en Turkish breakfast'ından.
Aa, ne oluyor? Bir kere ben hazırladım kahvaltıyı.
Şaka yenge şaka. Tabii sen hazırlamışsındır bak. Kadın eli değdiği nereden belli? Yoksa <laughs> bu göbekli kardeşimin böyle bir performans çıkarması <laughs> beklenir şey mi? <laughs> Yalnız kardeşim tebrik ediyorum seni. 3 ay gibi kısa bir sürede bir insan ancak bu kadar eğitilir ya. Baksana ya, sabahın köründe kalkıyor, yemeğini hazırlıyor, hizmetini de ediyor. Vallahi helal olsun ya, her erkeğin harcı değil bunlar.
Allah Allah.
Biz de öyle be kardeşim, ne yaparsın? <laughs>
Aynen, fazla yüz vermeyeceğim bunlara ya. Bunlara fazla yüz verdim mi tepene çıkar bunlar.
Beyler, menemen ister misiniz?
Evet.
Tam melemenlik havamdayım.
O zaman şimdiden yumurtlamaya başlayın. Çünkü dolaptaki son yumurtayı kendime yaptım, menemen için kullandım.
Ben de onu diyorum ya. Yani bu maço zihniyet çok çağ dışı kaldı abi. Yani orta çağ zihniyeti bunlar. Hiç tasvip etmiyorum. Yani kadın çalışacak, ondan sonra saçını süpürge edecek. Bunlar çok yanlış.
Bravo kardeşim, ağzımdan aldın. Tam cümleye giriyordum, sen cümleye başladın. Tabii ya, hayat müşterektir değil mi? Değil mi?
Modern dünyada kadının...
Tamam, tamam hadi affedildiniz, hadi uzatın tabakları.
Bana bakın. Öyle hemen kurtulduğunuzu sanmayın. Sofrayı toparlamak ve bulaşıkları yıkamak sizden.
Vallahi ben kafeye gideceğim. Dükkan sahipsiz kalmaz.
Vallahi ben de iş aramaya gideceğim hayatım, biliyorsun.
Harbi abi, sen nerede iş aramaya gideceksin?
İstiklal Caddesi'ne gideceğim abi. Orada kafelere falan soracağım. Bir garsonluk marsonluk bulurum herhalde.
Bir şey söyleyeceğim ya. Sen niye bende çalışmıyorsun?
Senin kafede mi?
Ha, ben de yardımcı arıyorum kendime.
Vallahi ne bileyim kardeşim. Hani şimdi iş ortamına girince patron işçi ilişkisi falan olur, aramıza bir şey girer.
Yok be abi, 40 yıllık arkadaşız, sen ne diyorsun ya? Allah Allah, işçi ben patronluk taslayacak bir adam mıyım abi?
Yok da... Gamze sen ne diyorsun?
Yani tabii benim ilk tercihim senin okuluna devam etmen.
Hayatım bu konuyu daha önce konuşmuştuk. Bu sene okulu donduracağım. Hem bu iş turizm stajı gibi bir şey olacak benim için. Okulda öğreneceklerimi çalışırken öğreneceğim.
Yani illa gündüz çalışacağım diyorsan gayet iyi bir teklif. Hem ne sen Kopil gibi bir patron bulursun ne de Kopil senin gibi bir eleman bulur, öyle değil mi?
Tamam be. Kabul kardeşim.
Kardeşim benim be. Çok iyi oldu lan bu. Yalnız bir konuya açıklık getirmek istiyorum. Yani iş yerinde patron, evde Kopil kardeşim. Yani tıpkı Afet Hoca gibi. Öğretmen abla.
<laughs> Güzeldi. Güzeldi. Çok güzeldi. Sevdim bunu.
Gamze nerede bu ya? Midem kaynadı çaydan. Sedat! Abi bugün makyaj yapma. Yeter bu kadar süslenmek.
Giyeyim. Abi hangisini giyeyim? Üstümdeki mi iyi yoksa bu yeşili mi giyeyim?
Ne giyersen giy abi. Ne giyersen giy. Çıkalım artık ya. Çıkalım abi. Top modellerle falan buluşmuyoruz. Çıkalım artık.
Allah Allah. Kolay mı abi ya? Gideceğiz, malzeme alacağız. Şefimizi seçeceğiz. Bayağı zor, kolay değil yani.
Hoş geldiniz genel müdür. Ne alacağız abi? Malzeme alacağız. Aşçı seçeceğiz. Olay bitecek.
Kusura bakma Kopilim be. Ben işimi ciddiye alıyorum. Aşkım sen söyle. Bu üstümdekini mi giyeyim yoksa bu yeşili mi giyeyim?
Üstündekini daha yavaş kirletiyorsun.
Bravo bebeğim. Görüyorsun abi. Ben her zaman kadın zevkine tam güvenim vardır yani.
Görüyorum abi. Görüyorum. Ben gidiyorum. Ben şiştim. Ben çürüdüm. Ben yalnız gidiyorum abi. Tamam mı?
Ben böyle bir şey görmedim ya. Vıdı vıdı sırf çenesin be abi. Artık biraz iş yapalım. Senin yüzünden işe geç kalacağız ya. Aşkım öptüm.
Lan!
Lan deme. Bana lan deme. Hop kaçtım ben gittim. Çok geç kalıyoruz ya.
Şerefsize bak ya. Görüyor musun ne yapıyor? Yenge hadi görüşürüz. Kuruyla pilav yap akşama.
Oldu. Başka isteğiniz var mı?
Ya benim odada bayağı bir dağıldı. Bir hale yola koysan.
Kopil.
Patron olmak zor zanaat ya. Dükkana gidiyoruz artık. Hadi görüşürüz.
Oh, gidin bakalım. Arkanızdan toplayan var nasıl olsa. Anne!
Gamze. Güzel yavrum benim.
Ne kadar zayıflamışsın. Yüzün küçücük kalmış.
İyiyim anneciğim ben. Biliyorsun kilo almaktan korkuyorum.
Afet Hanım olmasaydı ne yapardık? Her şeyi anlattı bana. Belki yaşadığınız evi, bütün olanları. Afet Hanım, siz olmasaydınız ne yapardık? Kızımı geri getirdiniz. Beni onunla buluşturdunuz. Allah sizden razı olsun.
Kim olsa aynı şeyi yapardı.
Ha, yo, yapmazdı. Sizin kararlılığınız ve cesaretiniz olmasaydı belki ben bir daha kızımı göremeyecektim. Size nasıl teşekkür edebilirim?
Gamze benim de kızım sayılır. Biz öğretmenlerin görevi sadece okulla sınırlı değildir. Öğrencilerimiz yollarını kaybettiklerinde onların yanında olmamız lazım. Neyse ben artık izninizi istiyorum. Çünkü yol göstermem gereken yeni öğrencilerim var.
Çok teşekkür ederim, çok.
Ben giderim, siz hasret giderin hadi.
Sen nasılsın anneciğim?
Nasıl olayım güzel yavrum? Sen gittiğinden beri sanki yüreğimden bir parça koptu gitti. Bir türlü toparlanamadım, kendime gelemedim. Senden bir haber almayı bekledim. Telefonun çalmasını, sesini duymayı istedim. Her gün resimlerine bakıp ağladım. Belki hatasını anlar geri döner dedim ama dönmedim.
Anne, bir daha eve dönmeyeceğimi biliyorsun değil mi?
Yavrum, senin yerin ailenin yanı.
Ben sevdiğimin yanındayım anne.
Ben buna da alışırım. Sen mutlu ol yeter. Bir daha ne olur benden bu kadar uzaklaşma, olur mu?
Babam nasıl?
Baban benim kadar duygularını açığa vuramaz biliyorsun. Ama ilk defa ağladığını gördüm Gamze. O kadar keyifsiz ki. İsminin geçmesini bile istemiyor. Ama her saniye seni düşündüğü o kadar belli ki. Bu kadar katı olma. Kendine yapıyorsun diyorum ama dinletemiyorum.
Belki bir gün o da anlar beni. Belki onun da bu inadı kırılır.
Keşke. Keşke. Keşke dediğin gibi olsa Gamze. Ama aynı bir çocuk gibi. Laf dinletemiyorum ki. Gamzeciğim, senden bir ricam var kızım. Ne olur beni birazcık seviyorsan bu isteğimi yerine getir.
Nedir anneciğim?
Eğitimine devam etmeni istiyorum.
Ben de çok istiyorum ama nasıl olacak anne? Yok anne, bunu kabul edemem. Yani ben etsem de Sedat ne der?
Gamzeciğim, bari sen inat etme. Beni birazcık seviyorsan kabul et. Hiç mi hakkım yok üzerinde?
Öyle deme ne olur. Tabii ki var. Sen benim canımsın.
O zaman bunu al. Benim gitmem lazım. Baban gelmeden evde olayım.
Keşke biraz daha kalsaydım.
Gene gelirim yavrum. Seni gördüm ya.
Bittim be. Harbiden bittim. 10 kiloluk dumbbell yerine masaları kaldır kopar, öbür tarafa götür. Yalnız biz Boğaz'da gidersek var ya, kickbox turnuvasına hazırlanırız ha.
Yapma be Kopilim. Abi bütün gün işleri ben hallettim. Sen oturup seyrettin ya.
Öyle deme abi. Ben jüri olarak puan verdim. Hem işe ruhunu kattın, harbi helal olsun vallahi.
Evet, yemeklerimiz hazır. Bugün çok çalıştınız. Güzel bir yemeği hak ettiniz. Ali sen ellerini yıkamadın mı?
Efendim anne? Olaya bak ya. Yorgun argın işten geliyorsun eve, ondan sonra hijyen ticere tekmil veriyorsun.
İkinizin de iyi bir banyo yapması gerekiyor.
Bu ciddi ha. Enişte, yengeye bir şey söylesene ya.
Ya abi ne diyeyim kıza ya? Kız haklı. Bizim yemekten sonra gidip güzel bir duş almamız lazım şöyle en köpüklüsünden. Aha!
Helal sana be yenge. Ben bu yemekler için var ya, değil banyo yapmak, hamama bile giderim be. Göbek taşına yatarım ha.
Vallahi ne güzel. Yorgun argın işten geliyorsun ve evde sıcacık bir yemek. Ah!
Yalnız çok fazla alışmayalım çünkü benim başka planlarım var.
Ne yapacaksın? 5 yıldızlı otelde aşçılık mı yapacaksın?
Hayır. Yani aslında benim konuşmak istediğim bir şey var.
Bana müsaade.
Ya saçmalama abi ya.
Yok abi, şimdi siz özel konuşursunuz, ben şey yapmayayım ya.
Ya Kopilim ne alakası var ya?
Abi bisiklette üçüncü teker olmayayım ben ya, ben kalkayım.
Ya Kopil'cim otur, senden gizli saklımız mı var?
İyi, şuraya sığışırım ben.
Sedat,
Efendim bir tane.
ben okumak istiyorum.
Yapma Gamzem ya. Sen de sürekli aynı plağı döndürüp döndürüp çalıyorsun.
Asıl sen yapma. Ben kararlıyım.
Peki Gamzem. Nasıl olacak bu iş? Bizim paramız yok ki. Hadi diyelim gittik okula. Okul masrafları, harcı nasıl ödeyeceğiz?
Ya Melek'le konuştuk biz. Burs imkanları varmış. Şimdi onları araştıracağız.
Melek karışması olmaz zaten.
Ya niye canım? Hazır böyle bir fırsat geçmişken elime niye kaçırayım? İyi de bir okul kazandım. Okumak istiyorum.
Ya iyi de bir tanem. Şakkadanak sana burs vermezler ki. Yani senin gibi burs bekleyen kaç bin kişi vardır. Sıra sana gelene kadar.
Ben yine de şansımı deneyeceğim. Hemen pes etmeyeceğim.
Peki bir tanem. Tamam dene.
Neyse, hane halkı anlaştığına göre artık esprilerime son hazırlığa devam edebilirim değil mi?
Sen esprilere devam et abi. Hop kaçtım banyoya gittim ben. Hop gittim bile.
Nereye lan? Banyo yukarıda, seni salak. <laughs> Gel gel.
Geldi abi. Süper fikir geldi aklıma.
Ne geldi abi?
Kardeşimin başına elma düştü.
Bir dakika abi. Ben burada kime emanetim?
Abi bak gerginim zaten, saçma sapan konuşma. Bize emanetsin herhalde.
Yok abi Arif'im, daha derin düşün. Konunun içine süzül abi, süzül.
Kime?
Hani? Hani? Hani?
Yok artık.
Abi pos bıyıklı. 206 göbeğini içine çek.
Yok artık.
Abi unutun o olayı. Başka birini bulun.
Neden abi en sebepsizinden?
Kardeşin için.
Tamam abi, senin için.
İşte benim kardeşim.
Kardeşim, kötü gün dostu.
İşte benim kardeşim.
Bravo be. Benim stresim bile geçti oğlum. Aferin.
Kopil hadi bir an önce gidip bitirelim şu işi abi.
Hadi abi.
Senin stresin bana geçti Arif.
Hadi abi.
Hemen abi.
Babamgiller de iyi ki gittiler dayımgillere. Biz de aslanımla rahat rahat çalışırız. Ama bu sefer vallahi da geldi. Hoş geldiniz aslanım. Buyurun içeri geçin.
Niye geçeyim canım, işim olmaz.
Af buyurun.
Al şu defteri. Ödevi yaparken kullanırsın. Yalnız okunaklı yaz, tamam mı? Hoca kaldırdığında zor duruma düşürme beni.
Ama ben...
Ya hala anlamadın mı? Hem kendi defterine hem benim defterime yazacaksın. Merak etme, birkaç alışverişte sana fazladan bahşiş veririz, ödeşmiş oluruz.
İyi de aslanım. Hani birlikte çalışacaktık?
Bir dakika. Alo. Efendim. Evet hazırım. Kapıda mısınız? Geliyorum şeker. Hadi sana kolay gelsin. İki kişilik çalış, tamam mı? Sıkı çalış. Hadi bay bay.
Aşkım, gece yürüyüşüne başladın galiba. Hayır, biraz daha volta atarsan terliklerin aşınacak.
Yapma aşkım ya. Ben ay sonu nasıl gelecek diye düşünüyorum. Sen benimle dalga geçiyorsun.
Ha, galiba bu gergin havayı espriler yumuşatamıyor.
Ya aşkım ben de çok isterdim sıkıntı çekmeyelim ama espriler borçları ödemiyor işte. Amasya'dan kalan paramız anca bu evin masraflarını karşılıyor. Bu ay cep telefonu faturasını ödeyemedim bile.
Bir ay cep telefonsuz yaşarız canım. Hem zaten kontrollü telefon en iyisi. Uzakta da değiliz, haberleşmemiz kolay olur yani.
Mecburen öyle yapacağız artık. Ya aşkım şu kafe işleri oturana kadar bayağı bir sıkıntı çekeceğiz.
Sen demiyor muydun bana sabırlı ol, hemen havlu atma diye?
Aşkım ben ne yapıyorsam senin için yapıyorum. Ha ben seni daha güzel ortamlarda yaşatmak istiyorum. Hiç sıkıntın olmasın istiyorum.
Aşkım, benim sıkıntım sadece sensizlik olur. Diğerleri gelir, geçer, atlatırız. Yeter ki beraber olalım.
Sen bir tanesin aşkım. Bak göreceksin en güzel kral kafeyi biz işleteceğiz. En güzel işleri biz yapacağız aşkım. Söz veriyorum sana.
Yaparsın aşkım, yaparsın. İnanıyorum sana. Zaman her şeyin ilacı.
Tamam aşkım. O zaman ben şimdi gidip güzel bir uyku çekeyim. Sabah erkenden işime gideyim.
Tamam, hadi iyi geceler.
Tamam. İyi geceler. Nereden çıktı bu paralar? Nereden çıktı bu paralar? Sana söylüyorum Gamze, nereden çıktı bu paralar? Kimin bu paralar?